Euzu billahi mineşşeytanirracim.
İsyaniyet ula.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ala Resulillah ve ba'd. Ve saniyetu kel ula. Ve saniyetu ikinci rekat. Kel ula birinci rekat gibidir. Yani birinci rekatta yaptıklarının aynısını ikinci rekatta da yapar. İlla ennehu ancak şu kadar var ki la yusenni subhaneke okumaz. Çünkü subhaneke ibadetin başında meşru kılınmıştır, arasında değil. Ve la yeteavvezu e'uzu da okumaz. Çünkü o da vesveseyi defetmek için kıraatın başında meşru kılınmıştır. Ve la yerfa'u yedeyhi ellerini de kaldırmaz. Tekrardan efendim ellerini kaldırmaz. İlla fi fek'asi sam'acin. Bu yerlerde müstesna. Eller sadece buralarda kalkar. Her bir harf bir meseleyi temsil ediyor. Ve la yerfa'u yedeyhi kişi ellerini kaldırmaz. İşte Şafiler hani kaldırıyor. Biz kaldırmayız. İlla ancak nerede kaldırırız? Fi fek'asi sam'acin. Fek'asi sam'açta. Birinci 8 yer oluyor bu. 8 harf var burada. Değil mi? 8 tane harf var. Her bir harf bir meseleye delalet ediyor. Birincisi fa, iftitahus salatın fası. İftitahus salat, iftitah tekbiri anında elleri kaldırır. Fekasın kafı kunut, vitrin kunutuna işaret. Kunut duasına geçişte tekbirle eller kaldırılır. Ondan sonra ayn, ayit. Ayit, bayram tekbirlerine işaret. Sin, istilamul hacerin sini, Hacer-i Esved'i selamlarken. Sat, Safa tepesine çıkıp Beytullah'a dönüp dua ederken eller kalkıyor. Mim, Merve tepesine hakeza say yaparken oluyor bunlar. Ayın ise vakfe yerlerinde oluyor. Ayın Arafat vakfesi yani. Arafat vakfesinde yine eller kalkıyor, dua ediliyor. Cim de cemreleri taşladıktan sonra Cemre-i Akabe'nin dışında ilk iki cemre taşlandıktan sonra peşine dua yapılır.
Bir Cemre-i Akabe'nin peşine dua yapılmaz. Son şeytandan sonra dua yapılmaz. O ikisinde yine eller kalkar. Ama İmam-ı Şafii'ye göre rükuda da, rükûya eğilirken de rükudan kalkarken de ne oluyor? Eller kaldırılıyor. İşte biz de sadece buralarda kaldırılır diyerek ona işaret etmiş oluyoruz.
Hocam bu Safa Merve'de istilam yapıyoruz değil mi? Hacı şey Kabe Merve. Safa Merve tepede.
Yok, dönerek dua ediliyor. Normal dua ediliyor.
İslam yok yani.
Beytullah'a dönerek dua ediliyor.
Oradayken yapmıştık da böyle. Hikmetini bilmiyorum da bir daha bulduk dedi.
Şimdi şöyle. İftitah tekbiri, kunut ve bayram tekbirlerinde kulak hizasına kaldırmak var. Tamam mı? İftitah tekbiri, kunut tekbiri ve bayram tekbiri. Tamam. Orada ne var? Kulak hizasına kaldırmak var.
Kulak
Hacer-i Esved'i selamlamak ve şeytan taşlamakta omuz hizasına kaldırmak var. Avuç içi Kabe'ye bakıyor şeyde. Hacer-i Esved'i selamlarken avuç içi Kabe'ye bakıyor. Omuz hizasına kaldırıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Yapıyoruz elimizi. Hacer-i Esved'e geldiğimiz zaman. Geri kalanlarda ise dua eder gibi göğüs hizasında avuç içi gökyüzüne bakıyor. Tamam mı?
Hocam bir daha alabilir miyim?
Diğerlerinde normal dua eden kimse gibi göğüs hizasına eller kalkıp avuç içi gökyüzüne bakıyor.
Yoksa dua yani.
Ne oldu o zaman? Safa Merve.
Dua yani.
Tamam.
Hocam da müstahap değil mi bunlar?
Safa Merve'de tabii. Safa Merve'de yüzün dönecek şeye. Yani Kabe'ye.
Duada.
Yönünü döndürüyorsun Kabe'ye. Avuç içini değil yani. Normal dua şeklinde elleri kaldırıyorsun. Fe izâ rafa'a ra'sehu, başını kaldırdığı zaman mine secdeti sâniyeti, ikinci secdeden, miner rakati sâniyeti, ikinci rekattan olan ikinci secdeden başını kaldırdığı zaman ifteraşe, yatırır, riclehul yusra, sol ayağını yatırır, fecelese aleyha ve onun üzerine oturur. Vanasabe diker yumnahu, sağ ayağını ise diker, dik tutar, nasben dikmekle. Ve veccehe döndürür, esabi'aha, ayak parmaklarını döndürür, nahvel kıbleti, kıbleye doğru gücü yettiği miktar.
Hz. Ayşe'nin rivayetinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu şekilde oturduğunu söylüyor. Ve vada'a koyar yedeyhi ellerini alâ fakizeyhi baldırlarının üzerine koyar. Parmak uçları diz kapağına gelecek şekilde. Elleri dizler üzerine nasıl koyuyor?
Ama akşam
Parmak ucu diz kapağına gelecek şekilde. Ve beseta açık bırakır. Esabi'ahu parmaklarını açık bırakır. Müvecceheten döndürülmüş olduğu halde parmaklar nahvel kıbleti kıble tarafına. Şafii'ye göre ise böyle değil. Şafii'ye göre ise hınsır, bınsır birbiriyle bağlanıp orta parmak, yani hınsır, bınsır, serçe parmağı, yüzük parmağı birbiriyle bağlanıp orta parmakla baş parmak halka yapılacak. Ve sebbabe parmağıyla da şehadetlerde işaret edilecek. Şehadetler telaffuz edilirken. Şafiler böyle ellerini, tahiyyatta ellerini böyle tutuyorlar. Yani parmaklar kıbleye doğru hali üzere değil. Ve kara'e bu halde namaz kılan kişi okur. İki rekat kıldık, oturduk, şu anda oradayız. Okur teşehhüd İbni Mesud'in radıyallahu anh, Abdullah İbni Mesud'un teşehhüdü derken yani Abdullah İbni Mesud'a Peygamber Efendimizin öğretip de bize rivayet etmiş olduğu teşehhüd oluyor. Ve hu o da hangisidir? Ettehiyyatu sözlü ibadetler lillahi Allah'a aittir. Ve salavatu fiili ibadetler de Allah'a aittir. Ve tayyibatu mali ibadetler de Allah'a aittir. Esselamu aleyke eyyühen nebi, ey Nebi Allah'ın selamı sana olsun. Ve rahmetullahi ve berekatuhu, Allah'ın rahmeti berekatı senin üzerine olsun. Efendimiz, Peygamber Efendimiz Miraç gecesi bu yukarıkilerle Allah-u Teala'ya senada bulununca, yani ettehiyyatü lillahi ve salavatu ve tayyibattı. Efendimiz söylüyor. Allah senada bu övgüde bulununca Allah-u Teala da Peygamber Efendimiz'e bu şekilde karşılık veriyor. Esselamu, bunun üzerine Efendimiz tekrar Esselamu aleyna, yani Efendimiz'e selam, Allah'tan selam gelince o selamı ümmetini düşünerek herkese alıyor. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. İşte Ya Rabbi selam hem bize hem Allah'ın salih kullarına olsun şeklinde. Bu olaya tanıklık eden melekler de, melekler cemaati de topyekün şehadet getiriyorlar ve eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasulü diyorlar. Ben bilirim ve inanırım ki Allah'ın uluhiyetine ve Muhammed'in ona olan ubudiyeti ve risaletine demiş oluyoruz yani. Ve la yezidu aleyhi, bunun üzerine, bu teşehhüd üzerine bir şey ilave etmez. Teşehhüdü yani uzatmaz.
Teşehhüd duasını farz ve vaciplerde uzatmaz. Ama nafilelerde uzatabilir. Bunun üzerine ilave yapmaz. Nerede ilave yapmaz? Fil
Tamam.
kadetil ula. Evet, ilk oturuşta. Nafilelerde mesela gayrimüekket nafilelerde ne yapıyoruz? Salli barik ekliyoruz değil mi? İlk oturuşa. Ama onun dışındakilerde ise ilave yapmaz. Ve la yezidu aleyhi. Teşehhüd üzerine ilave yapmaz. Fil kadetil ula birinci oturuşta farz ve vaciplerde ve müekket sünnetlerde birinci oturuşta tahiyyat üzerine bir ilave yapmaz. Efendimiz böyle kılardı. Ve yakra'u okur.
Hocam bu birinci kadede teşekkür miktarı tutmak vacip mi hocam?
Evet. Evet.
Teşekkür miktarı. Şimdi uzatsa bunu salavat dualarla beraber seviyesi gerektirir mi?
Gerektirir. Hı hı.
Gerektirir değil mi?
Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin dediği an bir rükün miktarı gecikme olmuştur.
Geçmiş.
Gecikme olmuştur. Tehirden dolayı sehiv secdesi gerekecek. Ve yakra'u okur. İşte dediğim mesele geldi şimdi. Ve yakra'u okur fîmâ ba'del uleyeyni. İlk iki rekattan sonraki rekatlarda. Farz ve vaciplerde ilk iki rekattan sonraki rekatlarda okur, ne okur?
Hmm.
El Fatihate hassate. Farz namazlarda. 4 rekatlı farz namazlarda.
Farz namaz.
4 rekatlı farz namazlarda veya 3 rekatlı akşam namazı. O da dahil tabi buraya. Farzların ilk ikiden sonra demesinin sebebi o zaten. İlk ikiden sonra diyor ki 3 ve 4 dese akşam girmez buraya. Çünkü akşamın 4'ü yok. İlk ikiden sonra deyince akşam da girmiş oluyor yani. Farz namazların ilk iki rekatından sonraki rekatlarda ya hem 3-4 ya da sadece 3 olanlarda yani okur. Ne okur? El Fatihate hassaten. Sadece Fatiha okur. Yani ona bir şey katmaz. Tamam mı? Katsa, Fatiha'ya ilave yapsa sehiv secdesi gerekir mi?
Nasıl hocam?
Fatiha'ya ilave yapsa sehiv secdesi gerekir mi?
Gerekmez. Gerekmez.
Sadece Fatiha okuması gerekiyor orada ama.
Yahtar olan mı durum?
Hayır hayır. Fatiha'nın üzerine zamm-ı sure okusa.
Gerekmez hocam. Zaten burada Fatiha bir kere okumakta mecburiyetimiz yoktu ki. Sadece üzerine fazla ziyadesi.
Ama uzuyor da. Uzuyor. Son 3 ve 4'te Fatiha'yı okuyor.
Evet.
Üzerine bir de zamm-ı sure katıyor. Geciktirmiş olmuyor mu şeyi, rükuyu?
Hı.
Tercih edilen görüşe göre sehiv secdesi yoktur diyor.
Peki hikmeti nasıl şey diyor hocam?
Efendim?
Geciktirme var mı yok mu şimdi dedi sordu ya hocam bana şimdi. Nasıl olacak şimdi?
Burada o şekilde söylemiş. Yani normalde sehiv secdesi gerekmesi lazım.
Gerekmesi lazım değil mi hocam normalde?
Bak burada demiş zaten. Bakayım. Ha o başka. Dur. Evet. Ve fi zahire el muhtar meşruiyetu ziyadeti neflen. Yani artık.
Peki hocam burada Fatiha okuma iftardır ya diyor. Hani dördüncü kadar kalk, üçüncü kadar, dördüncü kadar kalktığımız zaman da Fatiha okumasak da biraz beklesek yatsak.
Şimdi onu söyleyeceğiz.
Ha söyleyecek mi?
Ve hiye eftalu, Fatiha okumak. Fatiha okumak en iyisidir.
İftardır.
Ki onu yapıyoruz. Ama okumasa da şöyle yapsa. Ve in sebbaha tesbih etse 3 kere yani veyahut da Fatiha miktarı. Yani Fatiha okuyacak kadar Subhanallah dese.
Bir tesbih etmez mi hocam orada hani vacip olan şey değil hocam mesela şeyde.
Hayır, zaten vacip değil orada o. Sıkıntı yok orada.
Yani rükün yerine gelmesi için diyorum. Bekleme müddeti. Hani rükûda gitmesi müddeti.
Kıyam o, kıyam. Kıyam, biz şu an kıyamdayız. 3 ve 4. rekatın kıyamındayız.
Tamam. Hani kıyamda kalma müddeti var ya hocam.
Tamam.
O müddet olarak diyorum. Hani rükün
Yetmez yani yetmezi konuşmuyoruz.
fazla.
Kıyam tabii ki yani o miktar ayakta durması gerekiyor.
O miktar.
Tadil erkanın gerçekleşmesi için.
Fazla tabii. Tamam.
O zaten ayrı ayrı gerçekleşir. Yani o kalktığı gibi adam şeye gidecek değil de. Onu konuşmuyoruz. Yani burada şeyi konuşuyoruz.
Fazla.
Hani öyle de olur, böyle de olur'u konuşuyoruz şu anda. Fatiha miktarı tesbih etse veya 3 tesbih etse ev ya da sekete, hiçbir şey söylemese, sükût etse. Yani ne Fatiha okuyor, ne tesbih ediyor ama tesbih miktarı susuyor. Caze, bu da caiz olur. Tamam.
Evet.
Demek ki farz namazların 3 ve 4. rekatında durum eshel, serbest.
Evet.
Vel ku'udu thani.
Hocam ilk rekatta tayin vardı ya, bunu son iki rekatta alabilir değil mi? Alsa ne secdesi gerekir.
Bir tabi orada 1 ve 2'de tabi tayin vacip olduğu için unutarak 3'e 4'e sarkıtırsa secdesi gerekir.
Secdesi gerekir.
Ama şartlar yerine gelir.
Gelir.
Neticede iki rekat farzlarda 2 rekatta kıraat farzdır yani. 2 rekatta da kıraat yerine gelmiş oluyor.
Vel ku'udü sani, ikinci oturuş kelevveli birinci oturuş gibidir oturuş şekli itibarıyla. Vel mer'atu, kadın ise teteverraku fihima, erkek gibi oturmaz. Ne yapar? Teteverraku, teverruk yapar. Fihima, her iki oturuşta da teverruk yapar.
Ayaklarının yanında kalsın.
Nasıl oluyor teverruk? Ve huve teverruk en teclise, kadının oturmasıdır. Ala elyetiha, elyetihel yusra. Elyetihel yusra. Sol kalçası üzerine oturmasıdır. Ve tuhrice ve dışarı çıkartmasıdır. Kilta ricleyha. Her iki ayağını da sağ taraftan minel canibil eymeni sağ taraftan dışarı çıkarmasıdır. Kadın için bu oturuş daha örtülüdür, daha edeplidir, daha derli topludur yani o anlamda.
Hocam burada ayak dikme meselesi var değil mi kadınlarda yine?
Yok işte yok.
Yok kadınlar değil mi?
Yandan ayaklar yatık olarak yandan sağ taraftan çıkıyor.
Sadece sarkıtacak yanına. Ama ayaklar yere değecek ki parmakları yani.
Zaten yok yok.
O da mı yok?
Oturuşta yok öyle bir şey.
Ha.
Bunların oturuşu farklı.
Bak.
Sol kalçası üzerine oturacak, ayaklar sağ tarafa doğru bakacak yatık vaziyette.
Yatık vaziyette var.
O öyle o oturuşta parmak dikemez ki zaten.
Evet.
Tamam.
Tamam.
Feyza etemme. Namaz kılan kişi tamamlayınca, etteşehhüde, ettehiyyatuyu tamamlayınca, fihi ikinci oturuşta ettehiyyatuyu tamamlayınca salla alen nebiyyi sallallahu teala aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimiz'e salat getirir, salavat getirir. Bize göre sünnettir, Şafi'ye göre farzdır. Kerhi'ye göre efendim insana ömürde bir kere salavat getirmek vaciptir. İster onu namazda yapar, ister gayrısında yapsın. Ömründe ona vaciptir. Tahavi'den gelen bir rivayette namazlarda salavat vaciptir. Şemsül Eimme Serahsi'de dediği gibi. Evet. Ama genel ulemanın görüşü namazda salavat getirmenin müstehap oluşudur, sünnet oluşudur, vacip değil. Herhangi bir salavatla bu sünnet yerine gelir. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed dese bu salavat yerine getirilmiş olur. Ama müstehap olan şekli işte bizim okuduğumuz salli bariklerdir. Evet.
Ve da'a. Salavattan sonra ne yapar? Dua eder. Dua eder. Kendine, anne babasına, mümin ve müminata. Neyle dua eder? Bima şa'e, dilediğiyle dua eder. Dilediği dualarla. Onlar da neden? Mimma ol dualardan ki yuşbihu benziyor. Elfazal Kur'ani. Kur'an'ın lafızlarına benziyor. Yani Kur'an'ın lafızlarıyla veya ona benzer. Yani o tarz dualar demek yani. O tarz. Rabbena gfir lena ve li ihvanina ellezine sebekuna bil iman. Ve Rabbena zalemna enfusena. Rabbena inneke men tudkhilin nar vesaire gibi bu dualarla ya da neye benziyor? Vel ed'iyetel me'thurete. Kur'an'ın lafızlarına benziyor ya da neye benziyor? Vel ed'iyetel me'thurete. Peygamber Efendimiz'den menkul olan dualara benziyor. Kur'an'ın lafızlarına ya da Efendimiz'den nakledilen dualara benzeyen dualarla dua eder. La dua etmez. Bima yushbihu kelamen nasi. İnsanların kelamına benzeyen dualarla dua etmez. İnsanların kelamına benzeyen derken yani insanlarla konuşur gibi bir görüntü oluşturan, öyle bir tarz oluşturan dua. Yani çünkü insandan da istenmesi mümkün. Yani insanın kelamına benziyor ne demek? Yani sanki insanla konuşuyor gibi bir görüntü veriyor. Niye öyle görüntü veriyor? Çünkü o isteği insandan da istemek mümkün. Ondan dolayı insanla konuşmak, sanki adam hani Rabbi ile değil bir insanla konuşuyor gibi bir görüntü vermiş oluyor o tarz dua olunca. Yani kullardan istenmesi mümkün olmayanlar buraya girmez. Ama kullardan istenmesi mümkün olan şeylerle dua ederse o zaman buraya girer insan kelamına ki o da zaten namazı bozar. Öyle bir şeyle dua etmesi namazı bozar. Allah'ım bana şu kadar para ver. Mesela. Allah'ım beni filancayla evlendir. Nikahla.
Hocam o dedik ki hocam salli var duaları vardı ya, dua ettikten sonra falan Kur'an fazla meşhur olan duaları.
Gibi yani.
Efendi Hazretleri Sur Rabbena tuzigh kulubena ba'de orayı okuyor diye bir rivayet duyduk, doğru mu?
Efendi Baba için okurmuş diye duyduk.
Efendi babası soruyor.
Hı hı. Okurmuş namazların sonunda diye.
Yani okumuş değil mi?
Hı hı. Okunabilir yani. O dua, o duada sınır yok.
Okunabiliyor. Yok.
Fîmâ nas dedik. Sümme yüsellimu, sonra namaz kılan kişi namaz bitti. Selam verir.
An yeminihi sağ tarafından selam verir. Ma'al imami imama uymuşsa imamıyla birlikte. İmam-ı Şafii diyor ki namaz dışında yapılması caiz olan her dua namazda da yapılabilir. Onunki daha esnek, daha geniş.
Yani insanların gelmiş falan.
O kurtarmış olur. Sümme yusellimu an yeminihi ma'al imam. İmamla birlikte sağ taraftan selam verir. Sağ tarafına selam verir. Feyekulu der. Esselamu aleyküm ve rahmetullah der. Ve an yesari sol tarafına da selam verir. Kezalik aynı şekilde. İmam-ı Malik'e göre tek tarafa selam verir. O da yüzü istikametine. Yani kafayı çevirmeden. Böyle bir rivayet var, onu alıyor. Biz de diğer rivayeti alıyoruz.
Hocam bize göre
Yanaklarının beyazlıkları görülünceye kadar kafasını çevirirdi diye Efendimiz. Arkadan baktığın zaman bakan kişi yanağının beyazlığını görünceye kadar. Ve yenvil imamu. Şimdi diyecek.
buyur hocam diyor. Bitti mi? Ben daha sonra soracağım.
Ve yenvil imamu, imam niyet eder bihi selam ile. Vermiş olduğu selam ile niyet eder.
Selam.
Kime niyet eder? Men, o kimseye ki an yemini sağ tarafındadır. İmamın sağında kim kalıyorsa cemaatten, yani selam veriyorsun. Selam ne demek? Senin üzerine Allah'ın selamı olsun diyorsun. Kime selam veriyorsun? İşte yanındaki cemaate. Efendim, sağ tarafındakilere niyet eder. Ve yesarihi sol tarafa verirken de sol taraftakilere niyet eder.
Sol.
Minel hafazati, onlar kimlerden?
Melek.
Sağda solda olan kim var? Minel hafazati, melekler ve nasi, cemaat. Ellezine öyle cemaat ki ma'ahu fis salati. Namazda imamla birlikte olan cemaat. Vel muktedi kezalik, cemaatte böyledir. Yani
Sağda melek.
her iki tarafa selam verirken hem hafaza meleklerine hem insanlara niyet eder. Hatta cinlerin salihlerine de niyette bazı kitaplarda geçiyor. Ve yenvi cemaat aynı zamanda, yani imamdan bir fazlalığı var cemaatin. Aynı zamanda cemaat niyet eder imamehu, imamına da. Neredeki imamına? Fil canibillezi, o taraftaki imamı ki huve imam fihi oradadır. İmam hangi taraftaysa o taraftaki imamına da ne yapar? Selam verirken niyet eder. Yani sağa selam verirken imam sağında kalıyorsa sağa verirken niyet eder. Solunda kalıyorsa sola verirken imama niyet eder. Tam imamın arkasındaysa her iki tarafta da niyet eder.
İmam.
Tam imamın arkasına denk gelmişse her iki tarafı da selam verirken imama niyet eder. Söylüyor ve fihima, her iki tarafta da imama niyet eder. İnhazahu. Eğer imamı hizalıyorsa. Evet. İnhazahu. Vel münferidu, tek başına kılan kişi ise niyet eder. El hafezate. Hafaza meleklerine niyet eder fakat sadece. Çünkü onun yanında başka kimse yok. Tek başına kılan kişinin yanında cemaat yok, imam yok. Onun için o sadece hafaza meleklerine niyet eder. Dünya, yeryüzündeki Müslümanlara niyet eder diyenler var tek başına kılan için. Yine Ebu'l Kasım denen bir zat, o da öyle diyor. Tevhid ehlinin tamamına niyet eder. Camiül Asgar'da o şekilde. Bu niyet meselesi neredeyse neshedilmiş şeriat gibi oldu. Günümüzde bununla amel eden avam tabakasından kimse olmadığı gibi ilim ehlinden bile sayılı kimseler bununla amel ediyor. Çok ihmal edilen ve ikaz edilmesi, insanlara duyurulması, tebliğ edilmesi gereken bir meseledir diyor kitaplarımız, kaynaklarımız.